Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yeraltı kaynakları açısından oldukça zengin bir ülke olan Türkiye'de özellikle son yıllarda ön plana çıkan element bor. Dünya bor rezervlerinin yüzde yetmiş üçünün Türkiye'de olduğunu biliyoruz. Uzmanlara göre bu oran aslında yüzde seksen sekiz civarında. Yer altındaki bu paha biçilemez doğal zenginlik, ekonomiye de giderek daha büyük katkı sağlıyor. Öyle ki geçtiğimiz yıl pandemi koşullarına rağmen bor üretiminde ve satışında rekor kırıldı. iki milyon altı yüz bin ton bor ürünü satıldı. Çoğunluğu uzak doğu ülkelerine yapılan bor ihracatıyla birlikte Türkiye'nin maden ihracatı da altı milyar dolarla tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Kullanım alanları oldukça çeşitli olan bor, yüksek teknolojide de önemli bir rol oynuyor. Türk-Alman Üniversitesi Fen Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Şafak Gökhan Özkan, kalite açısından bakıldığında Türkiye'deki madenlerin içerisindeki bor yüzdelerinin diğer ülkelere göre daha fazla olduğuna dikkat çekiyor. Bor elementi tabiatta yüz elli iki yüz tane mineralin içerisinde bulunuyor. Bu mineraller ticari değiller. Ticari olanları içerisinde kalsiyum iyonu bulunanlara kolemanit diyoruz. İçinde sodyum olanlarına boraks diyoruz. İkisinin de bir arada olanı üleksit denilen bir maden. Bu üçü de ülkemizde mevcut. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.